Bakın bu sürücü arkadaşımız döner kavşak filan takmıyor. Sağımdan girdi döner kavşakta ve hemen solumda bir boşluk bularak sola daldı. Allah selamet versin. Bu da okul aracı. Kendi sağından giderken döner kavşağa geldiğinde arkadan gelen aracı, yani beni düşünmeden hemen benim şeride geçerek sonra tekrar, yani kestirmeden gidiyor arkadaş. Burası da bir döner kavşak. Normalde yol üstünlüğü bende ama takan yok. Görüyorsunuz peş peşe geçen araçlar var. Biz bekleyeceğiz. İşte Sakarya'da kurallar bu demek ki.